Buongiorno, vorrei un caffè freddo per favore.
Perfetto, te lo porto subito.
Grazie.
Prego.
I've said this a million times. You're no good for me. I should say goodbye. But your voice is my lullaby, and your kisses.
Buongiorno, kanalımın ikinci videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar ben Eczacı Şeymanur Gürkan. Şu an İtalya'da Erasmus Mundus programı ile de dermatoloji ve kozmetik bilimlerinde master yapıyorum. Kanalımın ilk videosunda yurt dışı eğitim serüvenimden ve kendimden bahsetmiştim. Erasmus Mundus programını detaylı bir şekilde birlikte incelemiştik ve sizlere İspanya'ya çok kısa bir süre sonra taşınacağımdan bahsetmiştim. Bu videomda ise İspanya'ya taşınmadan önce sizlerle birlikte bir yıldır İtalya'da yaşadığım evi gezmek istiyorum. Ev turuna çıkmadan önce evimin kirası hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Öncelikle ben İtalya'nın kuzeyinde Torino ile Milano arasında bulunan, Milano'ya kırk beş dakika mesafede olan Novara şehrinde okuyorum. Bir apartman dairesinin bir odasını kiraladım. Burada Türkiye'den farklı olarak birbirini tanımayan farklı cinsiyetten de olabilen insanlar bir apartman dairesinin odalarını kiralayabiliyorlar. Mutfağı ve banyoyu ortak kullanıyorlar. Ben üç odalı bir evde iki tane İtalyan arkadaşımla birlikte kalıyorum. Benim için aynı cinsiyetten insanlarla bir evi paylaşmak önemli bir kriterdi. Ev arkadaşlarım da çok tatlı iki kız. Ondan dolayı kendimi çok şanslı hissediyorum. Ama ne yazık ki çok kısa bir süre sonra onlara veda edeceğim. Yine her yurt dışı tecrübemde yaptığım gibi lokal insanlarla kalmayı tercih ettim. Çünkü bu şekilde kendimi daha fazla yabancı dile maruz bırakıyorum ve ilk defa yaşayacağım o ortamın kültürüne daha kolay bir şekilde adapte olabiliyorum. Farklı kültürden insanlarla kalmak gerçekten çok fazla şey kazandırıyor size ve ufkunuzu genişletiyor. Yurt dışına gidecek olan arkadaşlara da bunu özellikle tavsiye ediyorum. Sınırlarınızı zorlayıp Türklerle değil lütfen yabancılarla kalın. Evimin, daha doğrusu odamın kirası su faturası dahil ayda iki yüz seksen euro. Her üç ayda bir de gaz ve elektrik faturamız geliyor. Bu arkadaşlarımla aramızda bölüşerek kişi başına yaklaşık otuz ila elli euro düşecek şekilde faturalarımızı ödüyoruz. Evimizde internet yok. Fakat İtalya okumaya gelecek olan arkadaşlar için de bir fikir olur. İtalya'daki telefon operatörleri çok gelişmiş. Ben Iliad kullanıyorum ve on euroya İtalya içerisinde yüz yirmi gigabayt geçerli olan ve Avrupa ülkeleri arasında dokuz gigabayt geçerli olan internetim var. Özellikle bu seyahat ederken oldukça işe yarıyor. O yüzden internetinizin bol bol tadını çıkartın. İnterneti de bu şekilde çözümlüyorum. Evimin başka bir masrafı yok. Dilerseniz şimdi eve geçelim ve birlikte tura başlayalım. Gördüğünüz gibi daire kapısı dışarıdan da açılabiliyor oda kapısı gibi. O yüzden sürekli kapımızı kilitli tutuyoruz. Bizi böyle bir antre karşılıyor içeriye girince. Yerler taş.
Tavan yüksek. Aynı Türkiye'deki gibi avizeler var. Burada insanlar evlere ayakkabılarla girip ayakkabılarla dolaştığı için ayakkabılık yok ama ben ayakkabılarımı burada çıkartıyorum. Burası bir tane ev arkadaşımın odası. Koridorda devam edince temizlik dolabımızı görüyoruz. İşte burada haftalara ayırıyoruz temizlik sıramızı. Ortaklaşa malzemeler alıp temizliğimizi yapıyoruz. Burada diğer bir ev arkadaşımın odası var. Dönünce mutfağımız. Mutfağımızın dolaplarını çok seviyorum. Çünkü ahşap olduğu için otantik bir ambiyans oluşturuyor. Mutfakta fırın, aygaz, mikrodalga, kettle, her şey mevcut. Hatta burada da böyle bir <laughs> temizlik sıralarımız da yer alıyor. Burada mutfağa ait balkonumuz var. Birazdan birlikte çıkacağız zaten dışarıya. Böyle gayet konforlu ve kullanışlı bir mutfağımız var. Şurada gizli bir erzak dolabımız var. Burada işte e, raflara ayırdık bütün malzemelerimizi koymak için kişi kişi. Tahmin edeceğiniz üzere şu sarı bezli olan yer benim. Evet, burada da buzdolabımız var. Şimdi arkadaşlarım yaz tatilinde oldukları için buzdolabımız oldukça boş. Mutfağımız bu şekilde. Türkiye'deki ev arkadaşlığı mantığından ziyade burada herkes kendisi yemeğini yapıyor. Kendisi takılıyor, yiyor. Yani ortak hareket etmiyoruz. Balkonumuz da bu şekilde. Arkadaşlar İtalya'da bütün atıklar materyallerine göre ayrılmak zorunda. Yani bu bir tercih değil, zorunda. Öteki türlü ceza veriyor devlet. Gıda atıklarının poşetleri çözünür olmak zorunda. Gıda, cam teneke, kağıt, plastik. Plastik de şu an çok takılı değil. Ve bu ağaç. Evet, bu ağaçtan kocaman böyle bir böcek uçuyor eve. Üstünüze yapışıyor. Ondan dolayı çok korkuyorum ondan. Cadde manzaram da bu şekilde. Diğer ev arkadaşımın odası da burada. Mutfakla ortak banyoya sahip. Evet. Banyoya doğru yol alalım. Kapılar cam olduğu için banyonun privacy'sini böyle ilkel bir şekilde sağlıyoruz. Şimdi şok olacaksınız. Ta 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 tam. Arkadaşlar bu ne? Bir yıldır şunun mantığını oturtamadım kafamda. Bu ne? Bizdeki taharet musluğu, bunlarda bidet denilen taharet klozeti. Daha fazla ayrıntı vermek istemiyorum. Siz hayal gücünüzü kullanın. Ve Türkiye'den farklı olarak banyoda kocaman pencere var. Şimdi sıra benim minnoş odamda. Dım dım. Dım dım. Hazır mıyız?
Odama hoş geldiniz. Diğer odalardan farklı olarak benim odam parkelerden oluşuyor yeri. Şuradan başlayacak olursak burada spor ağırlıklarım var. Bildiğiniz üzere gelirken bagaj sıkıntısı olduğu için ağırlık bir şey getiremiyorsunuz. Ben de su şişelerini ağırlık olarak kullanıyorum. Şu aynayı ev arkadaşım vermişti. Onun haricindeki bütün mobilyalar zaten buradaydı. Odam bayağı bir geniş olduğu için şuraya metimi serip gayet rahat bir şekilde spor yapabiliyorum. Ben burada kendi dünyamı oluşturdum. Şurada kütüphanem, ders çalışma alanım, burada uyku alanım. Yogican ciao da izleyicilerime. Yogican'ın yanındaki yastığa dikkat çekmek istiyorum. Bunu ben ördüm. Ben ördüm ve ta Türkiye'lerden buraya getirdim.
I've said this a million times. You're no good for me. I should say goodbye. But your voice is my lullaby.
Burayı hem kitaplık olarak kullanıyorum, hem cilt bakım ürünlerimi buraya koyuyorum. Dermatoloji ve kozmetik master yaptığım için size kendi yaptığım ürünlerden göstereyim. Bu e, laboratuvarda hazırladığım highlighter, sıvı highlighter. Şu kendi yaptığım göz farı. Bu kendi hazırladığım kırmızı ruj. Şu maskarayı kendim yaptım. Aslında kırmızı bir maskara arkadaşlar. Ama maalesef ki biraz fazla katı olmuş. Şöyle. Odamın manzarasını da göstereyim sizlere. Burada kendime ait bir balkonum var. Binaların arkasına bakıyor. Burada pek bir manzara yok. Arkadaşlar şunu anlayamıyorum gerçekten. Şu ameliyat yeşili mi dersiniz? Türbe yeşili mi dersiniz? İnsanlar panjurlarını da balkonlarının perdelerinde hep bu renk yapıyorlar. Yani ne zevk alıyorlar gerçekten bilemiyorum.
Your voice is my lullaby. And your kisses are something I can't deny.
Videonun başına da söylediğim gibi sizlerle İspanya taşınmadan önce İtalya'daki yaşadığım alanı paylaşmak istedim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Mutlaka İspanya'da da aynı konsepte bir ev turu videosu çekmeyi planlıyorum. Aramızda İtalya okumaya gelecek olan arkadaşlar varsa merak ettiklerini yorumlar kısmına yazabilirler. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda en kısa zamanda görüşmek üzere. Ciaooo!